Ben iki bin on beşten başlayarak iki bin on dokuza kadar yaklaşık tam yedi seçimde sahada çalıştım. Birinde kendim adaydım. Yüzlerce eve girdim, insanların çayını içtim. Binlerce insanın elini sıktım. Kendi adaylığım dönemde on binlerce bu sayıyı ifade edebilirim. Dinledim insanları. İktidara destek veren niçin destek veriyor? İktidara karşı çıkan neden itiraz ediyor? Hepsinin gerekçelerini dinleyerek. Ben bu toplumu çok iyi tanıyorum. Bu toplumun tepkilerini çok iyi biliyorum. Muhalifler niçin, hangi başlıklarda haklılar, hangi başlıklarda bir algı operasyonuna maruz kalmışlar, bunları da çok iyi ayırt edebiliyorum. Yani ben Maraş'a gittiğimde bir köyde ev yıkılmış, ev yıkılmış. Orada o manzara bizi etkiliyor. Vatandaş o yıkık evin önünde diyor ki daha dik dur diyor ekranlarda. Niye diyorum, yeterince dik değil miyim diyorum. Hayır diyor, Allah razı olsun ama diyor hala tehlikenin farkında olamayan birçok insan var. Kendi dünya görüşünden tanımlıyor bunu. Türk bayrağı düşerse diyor mazlum coğrafyalar düşer. İşte bu Anadolu'da bir realitedir. Bu insanı tanıyacaksın. Sonra başka bir amca yanıma geldi. Evlat dedi, bak dedi. Allah razı olsun dedi. Vatanperver bir duruşun var. Biz de dedi mavi vatan mücadelesinde Türkiye muzaffer olsun istiyoruz diyor. Terörle mücadele devam etsin istiyoruz diyor. Diyoruz. Millet İttifakı'na Allah fırsat vermesin. Ama ve lakin diyor geçinemiyoruz evlat. Hiç diyor bunları konuşmuyorsun diyor. Amca diyorum. Diğer tarafa diyorum ki Allah bize ömür verdiği sürece bu vatan mücadelesi için nefesimiz yettiğince hangi platformdaysak mücadeleye devam edeceğiz. Ekonomik sıkıntısını dile getirmediğimi söyleyen amcaya da helallik istedim. Bazen dedim öncelikler farklı olabilir. Ama ve lakin emin olun ki tam bağımsızlık mücadelesinin aynı zamanda her birimizin ekonomik geleceğini, ekonomik refahını da sağlayacağını bildiğimiz için pek dillendirmiyor gibi gözüküyoruz ama bu yapılan sivil savunma, savunma sanayinden enerjiye kadar tüm mücadelenin tek amacı var. O emekli Ahmet amca daha rahat, daha huzurlu bir hayat yaşasın. Bunun mücadelesi. Toplumu tanımayanlar buraya gelip internette, Twitter'da okudukları üç tane manşetten geliyorlar. Çok derin analizler yaptıklarını sanıyorlar. Geçen program ifade etmiştim. Cidden toplumu tanıyor olmak lazım. Toplumu yargılamadan, toplumu anlayabilirseniz işte o zaman doğru siyasetçi oluyorsunuz ve siyasetin de ve vatandaşın beklentilerini de konuştuğunuz için de arkanızda siz seven insanlar olur. Yüzlerce Allah razı olsun yanında bir bakıyorlar ki bu yine toplumun nabzını yakalamış, hemen troller devreye giriyor. Kim o troller? Bir hesaplı Atatürk profili koymuşlar fotoğraflarına, fake, troll, FETÖ hesapları. Başlıyorlar itibarsızlaştırmaya. Güya. Sanıyorlar ki onlar orada onu yazınca Türkoğlu'ndaki o Türk bayrağı düşünce mazlum coğrafyalar düşen diyen adamın duruşu değişecek sanıyorlar. Hadi bakalım düşecek mi bakalım? Hadi değişecek mi bakalım? Ruşen gelip burada
Bana gene süre kalmayabilir, uyarıyorum.
burada üç tane doğru başlığın, üç tane doğru eleştirinin üstüne yirmi tane de hatalı tespitlerde bulununca bakalım o seçmenin duruşu değişiyor mu? Seçmeni tanımak lazım.